Ee, oh. Açma, camı açma. Klima çalışırken cam açılmaz. Araba çok yakar.
<laughs> Yaksın yaksın ya olsun. Bu zaten benim eski arabaya göre çok az yakıyor, yaksın.
Ya sen ne acayip bir adamsın ya. Vallahi seni çözemiyorum ha. Sen niye gerginsin? He? Kaan'la o çocuk konuştu diye, onları duydun diye mi gerginsin? He? Nereden biliyorsun Damla hakkında konuştuklarını?
Abi bunu anlamanın en iyi yolu sen eve gireceksin, Damla orada mı diye mi bakacaksın, bu kadar.
Tabii o eve gireceksin, bakacaksın o kadar. Ya ben o eve hangi sıfatla, ne sıfatla gireceğim? He? Kapıdan karavanın anahtarını alacağım, çıkıp gideceğim.
Abi sen demedin mi ben her işin üstesinden gelirim diye? Yani bunu yapsan yapsan sen yaparsın ya. Senden başka kimse yapamaz abi.
E, doğru söylüyorsun. Benden başka kimse yapamaz. İstersem çözebilirim tabii. Neyse. Tamam. Bunu da çözer. Çözeriz evvelallah. Çözeriz.
Enteresan. Siz bunları böyle yemekte mi yiyorsunuz?
Evet, nerede yiyeceğiz? Sevmez misin yoksa?
Ya Feryal Hanım, rica edeceğim. Bu benim kültürümün vazgeçilmez bir parçası.
Aa öyle mi? Vallahi bilmiyordum bunu abi ya. <laughs> Sürekli tükettiğin şeyler yani bunlar senin ha.
Sen bizi ne zannettin koçum ya? <laughs> Ha? Bu e, bu güllü mü bu? Bunun ortasında pembik bir şey var böyle. Bu. Tuz şakası mı? Yine tuz şakası mı bu? Bu tuz şakası mı yaptın bana Derya? Üstelik balıklı bu. Balık var bunda.
Allah aşkına saçmalama dedim.
Babacığım sushi o.
Neşe?
Uzak Doğu işi. Oğuz çok sever de ben de bu akşamın yemek konseptini Uzak Doğu yapayım dedim.
Anladım. Ben de diyorum garsonlar niye Efendi Toronaga'ya benziyor?
O ne baba?
Ha, sen bilmezsin oğlum. Ee, eskiden bir dizi vardı. Herkes kendini böyle harakiri yapıyordu falan. Enteresan bir diziydi yani.
Gayet sağlıklıdır abicim, tavsiye ederim.
Şişle. Yalnız biz o şişlere tavuk geçiriyoruz. Oğuz kardeş, uyandırayım yani. <laughs> Ee, ayrıca uzak doğuluların niye bu kadar zayıf olduğu da anlaşılmış oldu.
Tamam sen bekle. Ben bakıp geliyorum, tamam mı?
Yok ya bu bildiğin çiğ balık falan var bunda. Yani bu nasıl? Karşım. Ee, şunun sadesi yok mu ya? Bunun bunun makarnanın. Yani ben peynir de olur. Üzerine peynir de koysan yerim. Peynirli yerim ben bunu.
Babacığım e, makarna değil o, noodle.
E neyse ne kızım Allah Allah ya. En azından bir iki tane yumurta kırın. Ben aç kaldım burada Derya.
<clears throat> Nedim ne yumurtası, ne yumurtası, aç kal.
Ne demek ne yumurtası? Bir de tavuk yumurtası. Uzak doğuda tavuk yok mu? Yumurta yok mu Derya?
Uzatma.
Baba.
Ne?
Dolapta ahtapot bacağı vardı. Dur ben gidip onu getireyim.
Hocam, Feryal Hanım siz neler yiyorsunuz böyle ya? <laughs> Tuhaf tuhaf. Ah, yok. Yok hiç zahmet etmeyin ben. Zaten ahtapotu hayatımda canlı yakından görmedim ki bacağını göreyim de bir de yiyeceğim yani. Hayır bir de yazık hayvana. Sen düşünsene denizin dibinde böyle vantuzlamışsın kendini serin serin. Biri böyle çekiyor çıkarıyor seni. Bir de pişiriyor, kızartıyor tuhaf tuhaf. Yok yemeyin. Bak sen de yeme. Siz de yemeyin. Hiç yemeyin arkadaşlar bu yenmez bu ya. Bu... Derya hele sen hiç yeme motoru bozarsın.
Aa, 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 aa.
Ne aa, sen, o, sen hassas motorunu bozarsın.
Ay, çok ayıp yuh.
Ne ayıp ya.